Değerli arkadaşlar, A yüz bir aktüel ürünlerin iki bin yirmi iki yılının ilk aktüel ürünler kataloğunu resmi katalogdan birlikte inceleyelim. Lava döküm tencere yirmi dokuz santim çapında üç yüz doksan dokuz doksan beş. altı Ocak A yüz bir aktüel ürünlerinde Lava'nın döküm ızgara tavası var. Bu da yüz doksan dokuz doksan beş yirmi sekiz santim çapında. Katlanır sele sepet yirmi yedi litre hacmi var. Katlanıyor, yer kaplamıyor. elli dokuz doksan beş resmi katalogdan gerçek ürünleri izliyorsunuz. Tahmini gelebilir, gelebilecek tarzında şeyler bizde yok. Arzum epilasyon aleti yüz yetmiş dokuz T L. Kiwi elektrikli cezve de var. Bunda da üç dört farklı renk seçeneği var. yetmiş dokuz doksan beş. altı Ocak A yüz bir kataloğunda schafer vakumlu dik süpürge iki yüz doksan dokuz T L. Arzum Star Blend Multi Blender seti. Bu, e, blender setlerinin bir multisi var, bir çubuk blenderı var, bir normali var. dört yüz yirmi dokuz T L, bunun birçok fonksiyonu var. Arzum mistost tost makinesi de A yüz bir kampanya kataloglarının vazgeçilmezlerinden dört yüz yirmi dokuz lira. Borcam çeyiz seti. Bu ürünler altı Ocak kataloğu sonuna kadar izleyin bence. Mutfak ve çeyizlik ürünler, e, ağırlıklı. yüz on dokuz doksan beş Borcam çeyiz seti. Paşabahçe plastik kapaklı yuvarlak borcam otuz dört doksan beş iki bin yüz C C'lik olanı, bir de, e, yine bin dört yüz elli C C'lik olanı var yirmi dokuz doksan beş. İzleyicilerimiz hoş geldiniz yayınımıza. Canlı yayındasınız Ordan Burdan kanalında. E, videoyu beğendiğiniz için ve de abone olduğunuz için çok teşekkürler. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler. Meyve kesim panosu çeşitleri on iki elli karpuzlu, limonlu, portakallı. Sufle kabı da var. Gerçekten yemekten sonra da böyle çayın yanında çok güzel gider. Çok güzel de duruyor. üç doksan beş sufle kabı, içindeki sufle dikkatimi çekti. Çim Simbo ahşap çubuklu ayakkabılık altmış beş lira. Bu bir hafif bir kutu içerisinde satılıyor. Kendiniz basit bir şekilde, e, kuruyorsunuz. Toshiba elli sekiz inçlik Ultra H D Android T V sekiz bin yedi yüz doksan dokuz T L, yüz kırk altı santim gibi devasa bir ekran boyutu var. Eğer isterseniz daha uygun, daha hesaplı ve de daha küçük bir televizyon High Level'dan kırk üç inçlik üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Teknospark, bu markayı ben ilk defa gördüm. dört gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var. iki bin yedi yüz doksan dokuz T L Teknospark altıymış. Karşılaştırmak isterseniz internette adını da söyleyeyim. Philips Bluetooth kulaklık üç yüz kırk dokuz lira. Piranha'nın Bluetooth kulaklığı kablolu gibi duruyor ama Bluetooth arkadaşlar, kafadan bantlı kulaklık üç farklı renkte doksan dokuz doksan beş. Seg'den yedi kilogram kapasiteli çamaşır makinesi üç bin iki yüz doksan dokuz lirayken Seg altı programlı bulaşık makinesi var. Bu da üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. Yani ben bulaşık makinesinde programın çokluğuna bakmıyorum. Zaten kullandığımız, değil mi? Hanımefendiler de iyi bilir. Ee, bir yüksek sıcaklık, bir normal sıcaklık, iki üç farklı program. Aprilla saç kesme makinesi yüz otuz dokuz lirayken Aprilla kulak ve burun kılı kesme makinesi de yaklaşık yirmi beş T L. Brita Aluna ve Marella filtreli sürahi, hangisini isterseniz yüz on dokuz doksan beş.
Ve bakıyoruz arkadaşlar, Brita Maxtra yedek filtre ikili yetmiş dokuz doksan beş, Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı otuz iki santim çapında yetmiş beş lira. Lav'dan şimdi çok güzel ürünler var. Sıra sıra bakalım. Tam böyle cam mutfak ürünleri, e, çeyizlik ürünler, çay seti kırk beş lira. Lav kavanoz bin dört yüz C C'lik on yedi elli. Lav kavanoz sekiz yüz doksan C C'lik olan on beş doksan beş. Bu yıldızlı, bir de çiçekli desen var. Çiçekli olan gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyelim. Yaklaşık yedi yüz arkadaşımız izliyor. Lav meşrubat bardağı altı doksan beş. Lav tatlı kasesi de beş elli. Dediğim gibi iki desen var. Çiçekli, yıldızlı takım yapabilirsiniz nasıl arzu ederseniz. Lav şekerlik de sekiz doksan beş kapaklı şekerlik. Lav kase iki yüz on beş C C beş elli ve lav kahvaltı tabağı ya da reçellik. Benim, e, gri ve, e, böyle mor renk var dört doksan beş. Kısa bir anket yapalım. Sizce gri mi güzel, mor mu? Yorumları lütfen yazın, paylaşın. Sarımsak ezici dokuz doksan beş. Kauçuk kapı ve pencere izolasyon bandı on yedi elli. Gerçekten pencerelerden, kapılardan soğuk geliyor. Bunlar hayat kurtarıyor. Malum belki doğalgaz faturalarında bir nebze indirebiliriz. Lav kapaklı şişe bin iki yüz C C hacimli on dokuz doksan beş. Lav kapaklı şişenin yedi yüz C C'lik olanı da on beş doksan beş. Lav kavanoz bin C C'lik olan on dört doksan beş. Üstte böyle silikon yumuşak bir kapağı var arkadaşlar. Lav kavanoz altı yüz otuz beş C C on üç doksan beş. Bunun da silikon var, hava almaması için böyle direkt tak diye kapanmıyor yani. Lav kahve yanı su bardağı dört doksan beş tane fiyatı. Lav ka-, saklama kabı beş doksan beş. İsterseniz reçel filan da koyabilirsiniz bunu. Hani dolapta kahvaltılık gibi de kullanılabiliyor. Lav baharatlık iki yüz doksan C C dokuz doksan beş. Sıcak su torbası da iki litrelik yirmi dört doksan beş. Bu hafta Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bunlar altı Ocak iki bin yirmi iki A yüz bir aktüel ürünler. Resmi katalogdan. Ayaklı kapaklı servis tabağı yetmiş beş lira. Düğün sandalyesi yüz kırk dokuz doksan beş olmuş. Çift kişilik yorgan arkadaşlar seksen dokuz doksan beş. Bunun üç farklı rengi var. Mavi, pembe, beyaz. Tek kişiliğini isterseniz de yetmiş dokuz doksan beş fiyatı. Kapitone tek kişilik sıvı geçirmez alez var. Koruyucu yatak alezi otuz dört doksan beş. Kapitoneli yastık koruyucu da var on yedi doksan beş. Hani olur ya bazen, e, çocuk bir şeyler döküyor veya, e, hastalık oluyor. Yine direkt yıkanabiliyor. Kadife kaymaz tabanlı saçaklı halı beş metrekarelik olan iki yüz kırk dokuz lira, üç metrekarelik olan da yüz kırk dokuz T L. Hanımefendiler için ve beyefendiler için bere çeşitleri var. Kırçıllı bere on dört doksan beş farklı renklerde. İpli bere ya da boyunluk, nasıl hangisini isterseniz dokuz doksan beş beyefendiler için. Kadınlar için aksesuarlı bere, yani A yüz bir kataloglarda bayan yazıyor ama ben, e, hanımefendi ya da kadın ifadesini kullanmayı tercih ediyorum. yirmi bir doksan beş. Baskılı erkek bere çeşitleri de dokuz doksan beş. Çok güzel desenler var böyle kabartmalı filan.
Erkekler için balıkçı beresi de e, kıvrımlı şekilde dokuz doksan beş, tam kulakları kapatmıyor herhalde bu. Unisex renkli katlamalı bere, yani kadın ve erkek kullanabiliyor, dokuz doksan beş. Çocuklar için atkı bere eldiven seti yirmi dokuz doksan beş. Bir de bunun böyle biraz daha gri turuncu ağırlıklı olanı var yirmi dokuz doksan beşe. Bu arada e, yeni gelenlere hoş geldiniz dedikten sonra videoyu beğenmeyi unutmadınız değil mi? Hep ya bir söyleyelim hafiften hatırlatalım. Silk Blue kadınlar için e, pamuklu balensiz sütyen otuz dört doksan beş. Penti kadın kilotlu çorap on dört doksan beş. Penti elli dente pantolon çorabı sekiz doksan beş iken LOL sürpriz bebekler var seksen dokuz doksan beş, yumurtanın içinden çıkıyor. Power Players aksiyon figürler, farklı farklı figürler karakterlerde kırk dokuz doksan beş. Gormiti aksiyon figür, çocuklar seviyorlar böyle çizgi film kahramanlarını filan, otuz dokuz doksan beş. T R T Çocuğun Ege ile Gaga sevilen karakterlerinden boyama kitapları beş doksan beş tanesi. Oyuncak çantalı denizaltı evi bebeği var, işte yatağı, aynası var otuz dokuz doksan beş. Oyuncak kepçeli mini traktör var on dokuz doksan beş, römorku da var arkasında. İlk kelimelerim eğitici kartlar, çocukların böyle üç yaş ve üstü için kelimeler öğreniyor, nesneleri öğreniyor, meyveleri, taşıtları on dört doksan beş. üç boyutlu roket ve havaalanı kartondan yapılıyor. Biz bunun bir şatosunu almıştık bizim ufaklığa, birlikte yaptık, güzel de oluyor. yirmi altı doksan beş. The Bellies bebek çeşitleri yüz seksen dokuz doksan beş. Gif tekli paketler var on dokuz doksan beş. T R T Çocuğun Pirdino kitapları beş doksan beş. Yeşil'in Kızı Annie kitapları tanesi beş doksan beş. Ve arkadaşlar son üründü. Videoyu beğendiğiniz için ve yayına katıldığınız için teşekkürler. Kendinize